Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir tane karakter çıktı. Ve az önce beş maç kazan vardı. Gittim büyük kutu açtım ve otuz bir yazdı arkadaşlar.
Abi ne yapıyorsun abi?
Çok mutluyum. Ve de çok güzel bir şey.
Bak.
Ve ne çıktı sizce? Bakın.
Arkadaşlar böyle böyle temizlememiz gerekiyor.
Bende bir yoktu ve bir bir YouTube.
Bence tek tek. Evet, hepsi buraya geliyor ve ben
Bir çıktı, bir çıktı.
bir tane ama çekildi.
Bir çıktı, bir çıktı.
Patlı, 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 patlı,
Bir çıktı, bir çıktı. Bir çıktı, bir çıktı. Ye ye ye. Bir çıktı, bir çıktı.
Patlı arkadaşlar. Bu arada evet, harika bir diyecektim.
Bir çıktı, bir çıktı. Yeah.
Kolay olmadı.
Şimdi deneyelim savaşçı bunu arkadaşlar. Gerçi diğer hesaplarımda var da sadece iki tane çıkartabildim arkadaşlar. Ben de o yüzden çok mutluyum.
Abi kaç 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 kaç.
Yeah. Yeah.
Siz kimsiniz lan?
Yeah.
Kimin yerinde kime?
Yeah.
Çok evet arkadaşlar çok Ee, ben bu Enderman'ı dedim ki herhalde dedim ki uzandı.
Yeah. Sekti mi? Sekti.
Başka bir yere gitti ya da kayboldu dedim. Ee, sonra da yavaş yavaş kendilerini gösterdiler ve bir tane daha Enderman var abi. Umarım bu Enderman
Hadi. Hadi. <laughs> Yeah, beautiful.
bayağı arkadaşlar.
Lan köpek.
Bayağı kötü. Nerede?
Ya of. Neden? Neden?
Abi öldü bir yerde.
Arkadaşlar, bir öncekinde de şey yapmıştık.
Nerede öldü? Nereye gitti bu?
Az önce bir video çekmiştim içeride.
Aa geliyor. Aa geliyor.
Ondan da bir mega kutu, bir savaş kutusu,
Abi abi abi. Abi bir dakika. Oo, Abi burada ışınlanıyor.
bir, bir savaş, bir büyük, bir de mega kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar.
Ulan ya uzatma. Abi çok kötüsünüz ya.
Şansım işte benim.
Abi ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Alo. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Heh, tamam.
Gol atacağım.
Ee, zırhlarımız kırıldığı için çok kötü durumdayız abi ya. Büyük tutmaları gerekiyor böyle. Ve iskelet de var burada.
Lan! Ya İrene.
Ee, biraz fazla gelseniz abi ya.
Ya ben açacaktım o. Pro babayı görün.
Demirlerden falan olduğu için çünkü kalkan yapmışlar.
Görün işte.
Normalden daha güçlü.
Babanız. Pro.
Normalden daha güçlü değiller aslında.
Pro.
Ben normalden daha dayanıksız oldum.
Pro. Ya.
Ee, size de vergilerimi sanırım. Aa, bir tane demir, iki tane de şeyle var.
Şansa bak ya.
Tamam, biz bunları hem tamir ederiz hem kullanırız. Ee, bu arada o Enderman bana takıldı galiba. Hala ışınlanma sesleri duyuyorum yakınlarımda. Evet. Evet, evet, evet. Bayağı sinirlenmiş olmalı. Ee, bize one shot arkadaşlar.
Yeah, kızıl ejder.
Evet, bırak abi.
Arkadaşlar, ben bunu direkt ben on rütbe yapacağım. İnşallah ki bakalım ne gelir.
Vallahi gelmiş. Abi tamam. Bir Enderman'in kilini Almamak gerekiyor gençler. Abi benim var ya kafalarını kırarım.
yüz elli kupa kadar kasarız. Ben de onu şey yapacağım. Ee, savaş kutusuna kadar getireceğim arkadaşlar.
Hayır hayır. Yanıma
Ama ilk önce başka hesaplarımda da oynayacağım. Onlar da belki bir karakter çıkar. Ve size başka bir hesabımı göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bu benim yan hesabım.
Al. Ulan Enderman, ulan Enderman abi.
Aslında ilk hesabım.
Ne yaptın ya?
Şimdi bir dakika.
Şey.
Oyun bir kastı.
Birazcık daha demirim varsa bu arada şey yapayım.
Size benim karakterlerimi göstereyim. otuz üç tane var.
Şimdi, burada varmış.
Böyle.
Tamam, şurada bir kazma
Ama hiçbir gizemli ve hiçbir destansı yok gördüğünüz gibi, değil mi?
elması her seferinde her zaman kullanamıyoruz.
Bir dakika.
Bunları aldık.
otuz, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz kırk, kırk bir.
İşte. Abi vuruyorum ama karşıda ay bu, bu olamıyor.
Tamam. Gördüğünüz gibi. Ama şimdi şok olacaksınız. Nasıl? Hem benim destansı hem de gizemli oranım var.
Abi ayakkabı için bir şey kullanıyorum ben.
Aslında ben onuncu kademedeki mega kutuyu açtım ve bana karlın aksesuarını verdi.
Şu, şunu. Ee, acele acele hemen aşağıya
Bu aksesuarını. Uçan kanca.
Buradan da bir şeyler aldım.
Ve şey, benim efsane oranım üç yüzden birden altı yüze fırladı.
Buradan da bir tane şey Ee, yemeğimiz mi var?
Ve ben de çok şaşırdım.
Bayağı az var yani.
Neden acaba?
Çok değil de. Abi burada her yer varmış ya.
Neden?
E, tamam, kendime hemen yeni ayakkabı, ayakkabı yapayım.
Ee, hasar ver. Bunu yapalım. iki yüz ellilik.
Ayakkabım oldu. Çok güzel. Aslında pahalı değilmiş ya.
Bunu yapalım.
Ee, gençler bu arada yemek olmayan
İnşallah. Arkadaşlar ben birazcık yaklaşıp da geleyim.
şu gereksiz eşyam benim.
Arkadaşlar ben hemencik adamları öldürdüm.
Buradan tamam.
Ya tam adamlara yaklaşmıştım ya. beş, dört, üç, hadi.
Enderman benim olan
Ya lanet olsun, lanet olsun.
evet,
Ben şimdi sizin öldürmeyi çok iyi bilirim dedim ama arkadaşlar.
Yala beynini, yala beynini.
Neden? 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 Arkadaşlar yapmaya çalıştım ama yapamadım ya. Hepimiz hasar. İyi.
Bakalım Enderman'ı öldürelim. Bir tane Enderman.
Ama bakın başka bir karakter alabilir miyim?
Kesinlikle E, ganimetli de balığını
Bir
Ya.
öldürmeyin. Onları da hatırlarsanız kaybolmuş zaten.
tane bana verir misin?
Aa, burada da zombi şey var.
Arkadaşlar buna yorum atıp like atın lütfen.
Ama biz bundan sonuçta farklı bir yapmamıştık.
Bir tane de bana verir
Kanalıma da abone değilseniz abone olun.
Nereden
misin?
Lütfen.
şuradan bir yerden geliyormuş
Tara alayım be.
Meyve suyu bana da verir misin?
Şuradan değil, diğer taraf.
Arkadaşlar bu arada ben e, burada maxladım ama param
Yukarıdan mı? Yok.
Arkadaşlar, hayır hayır şaka.
yetmiyor.
Arkadaşlar yirmi abone olmuşum.
Buralardan bir yerden çıktı.
Teşekkürler öncelikle. yirmi abone olmuşum. Abi videoyu duraklatsana.
Abi açtığım yerim gitti. Yukarıda da galiba ama buralardan da geliyor. Aa, kutuya geliyor.
Arkadaşlar videoyu yanlışlıkla duraklattım.
Arkadaşlar duraklatmasını ben istedim.
Yukarıda da var. Kendi kalkandan geçen.
Kendime
Yanlışlıkla duraklattım. Ben yani videoyu da bitirecektim az daha.
Ee, bana şu an öldürmek ya. Ben biraz bekliyorum.
duraklatırsan videoyu bitireceksin. Allah seni gidi seni.
Gerçekten bitirecektim az daha.
Arkadaşlar size video atmak istemiyor. Hiç Lütfen abanın, dislike abanın arkadaşlar.
Burası neresi? Kertenkele çok bir yer. Heh, burasıydı. Tamam burası.
Dislike. Abanın beyler. Hanımlar, abiler, ablalar.
Burası değil. Abi kendi açtığım yolu kaybetti.
Ya arkadaşlar ya.
Hayda arkadaşlar. Abi nasıl biliyor musunuz abi?
Nasıl ya?
Aşağıya inelim, kendi yolumuza gidelim. Abi yerde
Like atın ki daha çok izleneyim arkadaşlar lütfen.
Oo.
Ya neden ölüyorsunuz be arkadaş?
Yol burada. Bizim yolumuza
Neden neden neden?
evet, burası fazla kalabalık olacak. Ee, iskeletler çok büyük ya. İskelet olmasa
Ya
Enderman girmiş zaten.
az ölecektim arkadaşlar.
Tamam, bir tane daha
Dörtlük sadece bende ya. Hiçbiri iş yapmadı. Lan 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 lan.
Bunlar böyle bir süre gitmişler. Tamam,
Bro şaşırttım.
tamam. O o zombi iskelete sinirlendi. Pislik yapmadım oğlum.
Aferin.
Burası pislik yapıyor. Pislik yapma diyor. Pislik yapma. Tamam, devam edelim.
Ya arkadaşlar ya ya of.
Çok karmaşık arkadaşlar. Çok karmaşık orman.
Yeah.
Ve e,
Gitmeyin Allah aşkına, gitmeyin, ölmeyin ne olur. Ya of ol işte.
e, zırhlar falan var. Güzel. Enderman olmasında. Enderman, Enderman gitmedik öyle bir şey. Enderman gitmesi güzel değil. Patlıcan anlamı zaten. Ee, tamam, burayı temizledik de olabilir. Ee, yeteri kadar
Arkadaşlar ben yine de görevimi yaptım. Burada inşallah geriye kaçar şey yapmaz.
kaç abi?
Ölü, ölmezse. Yeah. Kazandık.
Bak kritik versen
Arkadaşlar video çok uzun olmasın diye ben duraklatacağım.
güzel.
Arkadaşlar şimdi şey yaptık. Ben az önce öldüm yanlışlıkla.
Patlatma ya.
Ya arkadaşlar ya.
Aa, eğer buldum. Eğer buldum. Eğer buldum. Eğer buldum. Eğer buldum. Eğer buldum. Aa, çok güzel. Tamam, çok güzel. Ee, bir de eksi buldum. Ki. Biraz iyidir ya.
Ya of.
Ee, çok yok. Sıkıntı yok. Tamam, her şeyi yere atıyorum abi, anlamıyorum. Ee, bir tane
Arkadaşlar öldüm.
bakalım buralar buralar bayağı mükemmel oldu.
Ölmedim be. Ya ama o aldı ya. Siz yiyecektiniz.
Tamam. Eğer bulduk. Eğer bulduk. Muhteşem Abi zırhlar mı abi?
Ya of yine eksileceğim ya.
Abi yani dev sürme görevimiz vardı ya bir tane.
Ya ben video duraklatmadım.
Kırmızı abi. Evet, onu yapabileceğiz. Ee, onun dışında falan bunu şu an mı acaba?
Şey diye. İlk başta eksiymiştim video başlatmadan önce.
Onun patlaması eksidir ya.
Bir kere oynamıştım.
Tamam. Çok patlattım Tamam.
O yüzden.
O eşyaları dursun abi şimdi inşallah.
Arkadaşlar şimdi sizle beraber taktik yapıyorum.
Tamam tamam, bunu alıyoruz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Çıkmayan karakterin üstünü dokunacağım. Ve onun çıkmasını sağlayacağım.
Hala zombi sesleri gelmeye devam ediyor. Acaba bir altında bir tane daha mı var aynı şeyden?
Şuradan geliyor.
Ben Leon'u seçeceğim, Amber'ı mı seçsem?
Bu taraf.
Amber'ı seçeceğim.
Ama buradan farklı bir zombi sesi geliyor abi.
Şimdi arkadaşlar.
Burada.
Yani bunu bunu böyle yapacağım.
Abi zombi sesi böyle güzel. Tamam abi, bütün mağaralar temizlendi burada.
Bunu da böyle.
Evet, ses, ses mürekkepler demek ki işimize yarıyormuş. Bakayım. Evet abi, şu an hiçbir ses gelmiyor. Çok güzel, çok güzel. Ama yalnız gelen yer burası.
İki kere otomatik başlayacağım ben şimdi.
Aa, bak buradan da bir ses geliyor. Buradan da bir ses geliyor. Bak şimdi zombilerin seslerine gitmek önemli.
Tam bu bunun için olacak. Bunu buraya attık.
Neden önemli?
Şuraya yakacaksın.
Çünkü yoldan gideceksin, o yüzden köşeden zombi geldi orada.
Enerji attıktan sonra hemen direkt çekeceksin arkadaşlar.
Abi bu ne alaka ya?
Ya devam ediyor değil mi? Heh, iyi. Arkadaşlar şimdi dur.
Burada geliyor.
Buraya bastık. Sonra çıkıp
Abi bayağı geliyor şu an.
buraya lan bastık iki kere.
Aa evet, geliyorlar. Oo, bayağı demir var burada, güzel. Köşeler boş kalmış abi, o yüzden buralarda zombi spawn olmuş.
Ve kutunun üstüne tıkladıktan sonra birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar.
Burası bayağı bayağı boş kalmış ama.
Bekleyelim. Umarım ki bir karakter
Oo, bura bayağı boş. Creeper patla oğlum.
falan gelir.
Bam bam. Hadi aferin be. Tamam, bunlar da birbirini öldürüyor zaten.
Tabletin aa, kapanana kadar bu böyle kalacak arkadaşlar.
Şuraya bir yol çekelim abi. Aa, sen mi kazandın? Tebrik ederim.
Bir sürecik kalacak işte.
<laughs> Tamam, burada da bir sürü demir bulduk.
Açtım.
Tamam, bunları da alacağız şimdi.
kırk dört yaz bir şey gelecek mi?
Abi nereye saklanmış?
Ah be arkadaşlar.
Saklanmış. Göremedim.
Videoda bir şey daha çıksaydı çok iyi olacaktı ya.
Bak bak. Hocam demir yok.
Oranın kaç oldu acaba? Merak ediyorum.
Tamam abi, burayı da aydınlatalım. Evet, burada da kömür bulmuş oldu.
Ya of.
Şey, demir bulmuş oldu.
Neden arkadaşlar? Neden bana da bir şey çıkmıyor?
Güzel. Güzel güzel. Demir zırhımız vesairemiz hiçbir şeyimiz kalmadı.
Neden? Çok üzülüyorum arkadaşlar.
Zırhımız da varmış. Bir tane almışız. Bunlar burada dursun.
Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet abi, burası bayağı bir bayağı zombi sesi var.
Bugünlük de bu kadar da. Hadi bay bay.